Kalbinin gizli sesi ıstırar duası makamından sayılır. Anladınız mı ıstırar duasını? Yani şöyle elimi açtım, sipariş listesi gibi yarım saat bir şeyler döktüm. Yani yine yap, yap yani. Ama bir de arabaya binerken belki arkadaşım benimle şakalaştı, ben de ona tebessüm ettim. Ama içimden fırtınalar kopuyor, kalbimden Allah'ım bahtına düştüm, bana yardım et diye çığlık atıyorum. İşte bu duayı geçen dua yok. Demek ki ıstırar halindeki duada direkt el açma şartı yoktur. İnsan hafi ve gizli bir şekilde bu duadan kalbine inanılmaz bir şekilde çığlık çığlığa seslenebilir mi? Seslenebilir. Bu duanın, bu nidanın gizli bir şekilde yapılabileceğini ve Allah'ın işitebileceğini biz Zekeriya peygamberin evlat duasından biliyoruz. İz nâda rabbehu nidâen hafiyye. O Rabbine içinden yalvarmıştı. Nidaen hafiyye. Nidası gizliydi. İçinden yalvarmıştı. Sizce neyi tarif ediyor burada? Istırar halindeki duayı. Istırar duasının neticesine bakın. Nidaen hafiyye. Çok enteresan değil mi? Yani dışarıdan birisi sizi görüyor. Aa ne güzel tebessüm ediyor bak bak. Hatta biriyle muhabbet ediyor diyor. Senin kalbin paramparça olmuş, çığlık çığlığa Rabbine yakarıyor. Yani çok ilginç haller, çok ilginç haller. Zaten bu kadar özel haller olması duayı da bu kadar özelleştiriyor. Kimse anlamıyor seni Rabbinden başka. Allah Allah.